Bunlar artçı şoklar diyebiliriz değerli izleyenler. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde de Mersin'de taksici esnafı yolu trafiğe kapatarak akaryakıt zamlarını protesto etmişti. E, haksız da değiller ve bunun e, bu zammı koyan insanlar, bu zammı koyan akıl, eğer ya nasıl olsa bu böyle devam eder, herkes alışıktır diyorsa bunun bir üst sınırının olduğunu herkesin bilmek zorunda olduğu bir gerçeklikten bahsedebiliriz. Bakın bir not daha var önümde, tam da akaryakıt zamları ile ilgili haberi sizlerle paylaşırken. Akaryakıt ürünlerine gelen her zam vergi yükünü de arttırıyor. Son yedi ayda motorinde bir lira yirmi altı kuruş olan vergi yükü yedi lira dokuz kuruşa çıkarak yüzde dört yüz altmış üç oranında arttı. Yani akaryakıttaki verginin oranı yüzde dört yüz altmış üç oranında arttı değerli izleyenler. Bu korkunç bir rakam. yüzde dört yüz altmış üç. Akaryakıtta artış değil efendim bu. Akaryakıtın vergi yükü yüzde dört yüz altmış üç artmış durumda. İşte motokuryelerde, Mersin'deki taksici esnafı da, yarın öbür gün kim bilir kimler de kalkıp bu zamları protesto etmeye devam edecek. Değerli izleyenler, bültenimizin başında bahsetmiştik işte sağlıkla ilgili meselelerde maşallah aldık başımızı gidiyoruz. Acilde tedavi olabilmek için acil hastalar üç saat on yedi dakika bekleyebiliyorlar. Canlı şahidi benim. İnsanlar şeyi düşünmeye başlıyor. E madem ben gidip üç saat dört saat bir acil müdahalesi için bekleyeceksem her ay niye o primleri ödüyorum ki? Gider özel hayat sigortası yaptırırım ya da zaten her zaman hasta olmuyorum. Gider özel hastanelerde paramla rezil olmak diye bir tabir var. İşte paramızla rezil olmanın en yegane örneğidir. Bir devlet hastanesinin acil servisinde tedavi olabilmek için üç saat on yedi dakika beklemek. Çünkü siz o tedaviye olabilmek için her ay maaşınızdan prim ödüyorsunuz. Kimse babasının hayrına yapmıyor bu işi. Ama maalesef bu işler böyle devam ederken bina yapmayı sağlıkta devrim yapmak anlamında düşünen insanlar bir şeye daha imza atmışlar. Yapımı devam eden İzmir Şehir Hastanesi'nin şantiyesine ait atık suların vidanjörlerle taşınarak Bayraklı'nın ara sokaklarındaki kanal hatlarına döküldüğünün tespit edilmesi üzerine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in talimatıyla denetimler sıklaştırıldı. Soyer yaptırımlar konusundaysa başta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ile Emniyet Müdürlüğü olmak üzere kamu kurumlarını işbirliğine çağırdı. Konuyla ilgili yazılı açıklama yapan C H P grubu sözcüsü ve İzmir Milletvekili Murat Bakansa AK Parti ve M H P milletvekillerine seslenerek bu rezilliğe seyirli, seyirci kalmayacağınızı umuyorum dedi.